Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Türk ofislerimiz çalışıyor. Arka tarafta YPG IŞİD bölgesine vuruyor. Elhamdülillah. Buradan Demirhan abiye ve bizim üniversiteli kardeşlerimize sonsuz teşekkür ediyoruz. Üniversiteli kardeşlerimizden gelen bir tır yardım suyunu da aldık. Yasin Naci, şehit kardeşimiz Yasin Naci'nin yardım tırını aldık. Allah onlardan razı olsun. Allah ecirlerinizi kat kat artırsın. Güvenlik nedeniyle de video çekemedik. Kusura bakmayın. Problemli bölge. Allah sizlerden razı olsun. Allah ecirlerinizi kabul etsin inşallah. Şöyle bölgeyi göstereyim. Her taraf canlı bombayla işte buralar hep imha oldu. Arka taraflar zaten %75 hasar var. O gördüğünüz buralar komple Çobanbey. Kadim Türkmen şehri. Bütün kardeşlerim buradan size selam var. Hepsinin duası var. Allah sizlerden razı olsun. Allah ecirlerinizi kat kat artırsın inşallah. Allah'ın rahmeti, bereketi ve selameti sizlerin üzerinize olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.